Herkese merhaba. Güneşli günlerime, evime, hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım. Çok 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 heyecanlıyım. Çünkü artık sizlerin sayesinde ben de bir YouTuber'ım. Kanalım açıldı. Artık para kazanabileceğim. Bugün bu videoda hepinize teşekkür etmek için buradayım. Tabii birkaç özel isim var. Onları da söyleyeceğim. Çok heyecanlıyım. Şu anda gerçekten çok mutluyum. Bu yola nasıl başladım? Bu yolda benimle kimler yürüdü? Bana kimler inanmadı? Kimler <laughs> alay etti? Hepsini size anlatacağım. Eminim ki YouTuber olan arkadaşlarımın da başına kesinlikle böyle şeyler gelmiştir. Birkaç isim var. İlk önce onlarla başlamak istiyorum. Hem de onlarla başlarken de aynı zamanda bu yolculuğa nasıl çıktığımı da anlatayım. Çünkü o kişilerin sayesinde oldu biraz da. Bugün günlerden 9 Eylül 2020. Tam 9 Eylül 2019'da, yani tam bir yıl önce ben bu yolculuğa başladım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. YouTuber olmak isteyen arkadaşlar varsa illaki araştırıyorlardır ama ben de buradan ufak bir bilgi vermek istiyorum. 12 ay içerisinde, yani 365 gün içerisinde, 365 gün dolmadan 1000 abone ve 4000 dakika izlenme aldığınızda YouTuber oluyorsunuz ve YouTube'la bir iş ortaklığı yapmış oluyorsunuz. Benim çok çok sayılı günlerim kalmıştı. Çok kısa bir sürede, yani yetişmeyeceğini düşündüğüm sırada sanırım 7 Eylül'dü. Evet, 7 Eylül'dü. 2 gün önce benim kanalım onaylandı ve son dakika yetiştim. Bu da kimlerin sayesinde onu da söyleyeceğim ama ilk önce bu yola nasıl başladığımı anlatmak istiyorum. Ben sosyal medya ilk çıktığı günden itibaren aktif bir şekilde sosyal medya kullanıcısıydım. Videolar çekmeyi, bir şeyler anlatmayı, daha doğrusu sanki karşımda gerçekten birileri varmış gibi, sanki karşımda gerçekten sizler varmışsınız gibi ben her yerde rahat bir şekilde video çeken bir insandım. Daha önce Vine hesabım vardı. Ondan sonra Snapchat vardı. Daha sonra da Instagram'ın hikayeleri çıktı biliyorsunuz. Ve benim videolarımı da seyrettiyseniz, daha önce benimle tanıştıysanız, videolarımı seyrettiyseniz Zaten konuyu biliyorsunuzdur. Gece gündüz demeden benim sağ kolum havada <laughs> gezen bir insanım ben. Hal böyle olunca benim eski iş yerimde birlikte çalıştığım yöneticim Esma Hanım, buradan kocaman öpücükler kendisine, o da izleyecek videoyu. Beni takip ediyordu ve storylerimi beğeniyordu. Her seferinde bana bir YouTube kanalı açmam gerektiğini, bunları orada paylaşmam gerektiğini, kanalımın kesinlikle tutacağını, bu işin de hakkından geleceğimi her seferinde söylüyordu. Ama ben çok yoğun çalışıyorum. Biliyorsunuz zaten birkaç videom hep ofiste geçiyordu. Ben çok yoğun çalışıyorum. Buna zaman ayıramam. Ben edit yapamam. Olmaz. İşte ben story paylaşıyorum. 15 saniyelik paylaşıyorum. O an müsait oluyorum. O an paylaşıyorum. Ama bir vlog hazırlayacak zamanım yok. Sürekli erteledim. Sürekli zamanım yok, zamanım yok, zamanım yok. Ama Esma Hanım hiç bıkmadı. Her seferinde yani 10 tane video çekiyorsam 5 tanenin altına mutlaka aç şu kanalı, aç şu kanalı, aç şu kanalı. En sonunda dedim ki tamam açayım o zaman. Yani nasıl yapacağım, nasıl açacağım hiçbir şey de bilmiyorum. Bana kanalın nasıl açılacağını, hangi yollardan geçeceğimi, YouTube olmak için neler gerektiğini, işte hangi konular üzerinde açabileceğimi, birçok şeyi kendisi öğretti. Ben böyle palazlanana kadar, artık böyle tay tay yürüyene kadar benim kanalımı hiç yalnız bırakmadı. Her seferinde hep destek oldu. Videolarımı seyretti, yorumlar yaptı, videolarımı seyrettirdi. <laughs> Sağ olsun. Elinden gelen her şeyi yaptı. Ve hala benim arkamdadır. Hala sosyal medyada hep böyle kendi bir yerlere yükseliyorsa mutlaka böyle beni sepet gibi yanında taşır. Mutlaka böyle kolumdan sürükleye sürükleye beni de çıkartır oralara. Kendi zirvedeyse beni aşağılarda asla bırakmaz. Böyle bir yöneticiye sahiptim. Şimdi de böyle bir dosta sahibim. Onun dışında benim kanalım açıldı. İlk düğün nikah videomu paylaştım. Tabii o kadar acemiyim ki birinci videoyu izlerseniz eğer işte normal nikahıma gelen misafirlerden birinin telefonuyla çektiği bir videoyu editleyip koydum. İkincisinde böyle utana sıkıla, bizim biliyorsunuz Beykoz'da çiftliğimiz var. Utana sıkıla oradaki işte çiftliği anlattım. Yıldırım'la röportaj yaptım falan. Çok çok acemi, çok böyle çekingen bir video oldu. Ve yavaş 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 diğer sosyal mecralarda nasılsam burada sizlerin karşısında da en doğal halimle, en rahat halimle olmaya çalıştım. Zaman zaman kekeledim, zaman zaman karşınızda ağladım, zaman zaman karşınızda sinirlendim. En mutlu anlarımı paylaştım, en üzgün anlarımı da paylaştım. Her şeyimi sizinle paylaştım. Ve 365 günü böylece doldurmuş oldum. Ben bu yola başlarken eşime tabii ki de konuyla ilgili bilgi verdim. O da benim yanımda destek oldu. Senin başaramayacağın hiçbir şey yok dedi bana. İnanıyorum bu da güzel olacak. İnanıyorum bu yolda da başarılı olacaksın dedi. Benim tereddütüm vardı. Bir yıl içerisinde 4000 saat izlenme alabilir miyim? 4000 dakika pardon. 4000 dakika izlenme alabilir miyim? 1000 abone. Yani beni kim izler ki? Günlükvlog. Yani işte orada burada konuşan, sürekli sağ kolu <laughs> havada gezen birini kim takip eder ki? Kim abone olur ki? Kim izler ki diye düşünüyorum. Ama sonra doğaçlama o kadar çok şey gelişti ki. Ameliyat videomu paylaştım. 5000 izlenme aldım. Güneşli videolarım, bebek videolarım inanılmaz izleniyor. Demek ki potansiyel var bende diye düşündüm <laughs> ve biraz rahatladım. Esma Hanım ve eşim benim hep yanımdaydı. Eşim de hep destekçiydi. İlk başlarda beni çekme, ben görünmek istemiyorum, ben çekinirim, ben utanırım, rahatsız olurum diyordu. Ama ondan sonra sizler de görüyorsunuz ki eşim de artık bana katıldı ve o da sizin karşınızda çok rahat, en doğal haliyle sizin karşınıza çıkıyor. Şimdilik iki kişiyiz. Bir ay sonra inşallah üç kişi olarak devam edeceğiz bu yola. Güneşimiz de gelecek. Asıl mekanın sahibi Güneş. Çünkü o daha hiç ortada yokken bile kanalımın adını ona vermiştim. Seda ile Güneşli Günler. Bunun da nedenini daha önce birçok videoda anlatmıştım. Bir gün çocuğum olursa adını Güneş koyacağım diye. O yüzden tüm sosyal medyalarımda mutlaka Güneş ismine yer veriyorum. O yüzden mekanın sahibi de geliyor. Aslında patron o. <laughs> Buradan gelecek olan tüm gelir kızımız Güneş'in hesabına yatacak ve onun için kullanılacak. O yüzden de çok mutluyum. Daha kendisi gelmeden parası gelmeye başladı. Para kazanmaya başladı. Onun adına da çok mutluyum.
Gelelim YouTube dostluklarına. Burada tanıştığım birçok kişi var. Ama tabii bir yıl içerisinde kalanlar da oldu, gidenler de oldu. Benim için çok kıymetli. Özellikle Tuğçe ile Yaşam kanal adı. Benim can ciğer arkadaşım oldu gerçekten. Elini hiç üstümden çekmedi. Eğer son günler kılı kılına ben YouTuber olduysam gerçekten Tuğçe'min sayesindedir. Elini hiç üstümden çekmedi. Her videoma destek verdi. Her videomu izledi. Her videomun altında yorumu var. Beni bu yolda hiç yalnız bırakmadı. Bilmediğim bilgileri bana aktardı. Kendisi bilip de ya ben ne de olsa biliyorum, anlatmak zorunda değilim, aktarmak zorunda değilim yapmadı. Her şeyi bana anlattı. Hala anlatmaya devam ediyor. Ona da çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bunu benim en yakın akrabam yapmadı. Biz teyzemle başlamıştık bu yola. Onu da söylemek istiyorum. Teyzemle birlikte açmıştık kanalı. Teyzemle birlikte başlamıştık bu yola. O bana bilgi vermek yerine beni engellemeyi tercih etmişti. Onun için de bir video çekmiştim zaten. <laughs> Videolarımın arasında o da vardır. <clears throat> Akrabalardan uzak durun tarzında. Gerçekten benim kendi öz annemin kız kardeşi bana bilgi vermek yerine kendisi tek başına yükselip beni hayatından çıkartmayı tercih etmişti. Saygı duyuyorum. Hiç önemli değil. Kalmak zorunda değil. Daha güzel, daha iyi bir şekilde ilerledim. En azından denize düştüm. Çırpına çırpına kendim bir yerlere gelmeyi öğrendim. Bence böylesi daha güzel oldu. Ama yüzünü hiç görmediğim, yani sesini sadece ses kayıtlarında duyduğum, videolardan tanıdığım bir arkadaşımın bana son güne kadar destek vermesi gerçekten çok kıymetli. O yüzden burada hepinizin karşısında Tuğçe'me de çok teşekkür ediyorum. Bana destek veren, videolarımı izleyen, yorum yapan, beğeni yapan, hep arkamda olan canım kuzenlerime buradan teşekkür ediyorum. Sebuş'uma, Fulime, Sinem'ime, Hande'me, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki izlediniz, iyi ki destekçim oldunuz, iyi ki yanımda oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım var. Hepsinin teker teker isimlerini verirsem bu video gerçekten bitmeyecek. O yüzden <laughs> beni takip eden bütün arkadaşlarıma, bütün çevreme, bütün yakın dostlarıma hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu arada Yapamazsın. Videoların izlenmez. Video içeriğini değiştirmelisin. Ben olsam bu tarz videolardan sıkılırım. Bu videoları seyretmem. Bu videolarla kalıcı olman çok zor. Bu çektiğim videolarla izlenmen çok zor. YouTuber olman çok zor diyen <laughs> arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Yaptım oldu efendim. İzlendim, beğenildim. <laughs> Bir şekilde buralara geldim. Demek ki izlenilebiliyormuş, demek ki olabiliyormuş. Eğer benim tarzım, benim video tarzım günlükvlog. Günlükvlog izlemeyi seven birçok insan var ki keza ben de bunu çok seviyorum. Günlük videoları izlemeyi daha çok seviyorum. Bilgi içerikli videoları da izlemeyi seviyorum. Ama herkesin hayatından bir şeyler öğrenmek, bir şeyler edinmek, bir şeyler kapmak benim için çok kıymetli oluyor. Günlükvlog çeken, takip ettiğim bir sürü ciddi YouTuber'lar var. Onların hayatından birçok şey öğreniyorum ben. Ve hepsini an be an takip ediyorum. Eminim ki beni de seven, beni de an be an takip eden, hiç tanımadığım, hiç görmediğim bir sürü sevenim var. Bunu da biliyorum. Destekçim, en büyük destekçim, sağ kolum, hayat arkadaşım, hayatımdaki her şey, hayatımdaki tek insan diyebilirim. Ona da burada sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Bu arada teşekkür etmek istediğim bir ya da iki kişi daha var. Her videomu istisnasız ama her videomu hiç kaçırmadan izleyen, izledikten sonra kıskanan, kıskandıktan sonra dislike yapan ama her videoma bakabilirsiniz. <laughs> Bu dislike'lar bazen 1 oluyor, bazen 5 oluyor, bazen 2 oluyor. Ama tabii bunların aynı kişi olduğunu ya da bunların sadece 2 ya da 3 kişi olduğunu. 3 kişi değildir de büyük bir ihtimal 2 kişidir. Çünkü aklımda 2 kişi var. Ve araştırmalarım doğrultusunda benim işim bilgisayar olduğu için ben çok kolay bir şekilde bulabiliyorum bunların kimin yaptığını ve buldum da zaten. Ama kendisine yüzüne vurmadım, vurmayacağım da. Söylemedim. <clears throat> Söylemeyeceğim de, gerek yok. <clears throat> Buradan çok affedersiniz. Buradan kendisine de çok teşekkür ediyorum. Çünkü o benim videomu her izlediğinde benim izlenme sayım arttı. Şimdi diyebilir ki ben senin videonu izlemedim zaten. Sadece girdim. Dislike tuşuna bastım. Dislike tuşu bu biliyorsunuz. Dislike tuşuna bastım ve çıktım. İzlemedim zaten de diyebilir. Hiç fark etmez. Kanalıma girdiği andan itibaren Videomu açtıktan sonra o tuşa basması bile bir etkileşim sağlıyor. Görüntülenme sayımı arttırıyor ve beni buralara getiriyor. Kendisine de çok teşekkür <laughs> ediyorum. İyi ki hayatımda böyle kıskanç insanlar var ki ben buralara kadar gelebildim. Sizlerin de sayesinde. O yüzden sizlere de teşekkür etmezsem haksızlık yapmış olurum. Eminim bu videomu da izleyeceksiniz. Bunun iki kişi olduğunu düşünüyorum. 5 dislike olduğunda farklı hesaplardan da girip aynı şeyi yaptığını düşünüyorum. Bu iki kişi zaten, yani düşünmüyorum, iki kişi. Çok da net biliyorum bunu. O yüzden ikinize de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bunları yapıyorsunuz. Ben daha önce de söylemiştim. Bunu bir Instagram yazısında okumuştum. Bana gıcık olan kişilerin arama butonunda ismim en üst sıralarda diye bir şey yazıyordu. Gerçekten sevenlerden ziyade sevmeyenler daha çok izliyor. Ne yapıyor, ne diyor, şu an nerede? İzlerken bile şuna bak, ne yapmış, ay evi bu mu falan <laughs> gibi yorumlar yapıyor ama aslında izliyor. Ve izledikçe gördüğünüz gibi ben bir yerlere geldim. Buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Onun dışında aslında söyleyeceklerim bu kadar. Çok mutluyum. Çok huzurluyum. Tam birinci yılında bir de bu videoyu çekmek de gerçekten çok güzel oldu. Güzel bir tesadüf oldu. 8. ayıma girmeme son 5 gün kala, güneşin gelmesine son 1 ay kala böyle bir şeyin olması da çok güzel oldu. Bu yolda ilerleyen, YouTuber olmak isteyen, ya ben yapamam, bana göre değil, ne paylaşacağım ki ben şimdi deyip vazgeçen kişiler vazgeçmeyin lütfen. Çünkü ben de sizin gibiydim. Yani şey düşünüyordum, benim videolarımı kim izleyecek ya? Yani ne alaka? Nasıl ben o kadar abone sayısını arttıracağım? Ne paylaşacağım? Ne yapacağım? Bir sürü şey düşünürken inanın o kadar çok kişiden yorum aldım ki ve buradan seyredip Instagram'ıma gelen o kadar çok kişi oldu. Özellikle polip ameliyatı videom. İnanılmaz yorumlar var altında. Bazen okuyorum. Yani oradan tanışıp arkadaş olanlar bile var. Birlikte diyalog kuranlar, Bir sürü yazışma yapmışlar mesela. 2 kişi, 3 kişi aynı anda. Bunlar var. Bunlar da beni çok mutlu ediyor. Taşınma vlogum, ameliyat vlogum, hamile vlogum ve güneşi anlattığım her vlog gerçekten çok izlenmiş. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok heyecanlıyım. Aslında videoyu açmadan önce bir sürü şey söylemek geliyordu içimden. Bir sürü şey söyleyecektim ama unuttum. <laughs> Heyecandan unuttum. Beni izlediğiniz için, benimle olduğunuz için, beni evinize kabul ettiğiniz için, kiminiz ablam diye mesajlar atıyor, kiminiz kızım diyor. Bunlar gerçekten benim için çok kıymetli mesajlar. Sizlerin yüreğinde yer almak gerçekten çok güzel. Bunu yapmacık gerçekten konuşmuyorum. Benim videolarımı izliyorsanız ne kadar doğal olduğumu zaten görüyorsunuzdur. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok mutlu oldum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Her zaman yanımda olmanızı bekliyorum. Daha güzel videolarda yine geleceğim. Çok güzel projeler var kafamda. Güzel şeyler, biraz videolarıma eğlence katacak şeyler. Ufak tefek yarışmalar olabilir. Çok güzel videolarla karşınızda olacağım. Bugünlük videom buydu. Sizler için de sizlere teşekkür etmekte. Beni izleyen, bugüne kadar izleyen, bugünden sonra da izleyecek olan, şu an bu videoyu bile izleyen, yanımda olan, destek veren, beni ailesinden biri olarak gören herkese, hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerle tanışmışım, iyi ki yollarım sizlerle kesişmiş, iyi ki Esma Hanım'ı dinlemişim, <laughs> iyi ki Esma Hanım var, iyi ki Tuğçe'm var, iyi ki eşim var, canım eşim var, iyi ki. İyi ki beni çekemeyenler var. <laughs> Hepiniz iyi ki varsınız. Ben düşmanımı da çok severim. Düşmanın da kalitesini severim. Düşmanın çok zekalı olduğunu düşünmüyorum. Zekalı olmuş olsaydı benim her videomu izleyip dislike yapıp benim etkileşimimi arttırmazdı. Ama ona da çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde de oldu. Asla hakkını ödeyemem yani. Evet, bugünkü videom bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda tekrar karşınızda olacağım. Daha güzel bir şekilde olacağım. Belki yarışmayla geleceğim. Güzel planlarım var kafamda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sloganımı unutmayın. Gülümsemeyi asla unutmayın. Bay bay.